bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz kırk bir Semih Ofset Sek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Sek Yayınları sayfa iki bin dört yüz on beş. bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizinin sonuçları nelerdir? Cevap, Türk lirası değer kaybetti, faiz oranları yükseldi ve ekonomide genel bir daralma yaşandı. altıncı bin dokuz yüz doksan sonrasında ülkemizde tüketimin artmasının sebepleri nelerdir? Cevap, küreselleşme, kredi kartı kullanımının yaygınlaşması ve gelir seviyelerinin artması tüketimi artırdı. yedinci bin dokuz yüz doksan sonrasında milli takım düzeyinde ülkemiz hangi başarıları kazanmıştır? Cevap, iki bin iki Dünya Kupası'nda Türk Milli Futbol Takımı üçüncülük elde etti. sekizinci Türk Cumhuriyetlerine yönelik kurulan kuruluşlar hangileridir? Cevap, Türk Konseyi, Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi, bu kuruluşlardan biridir. dokuzuncu İsrail, Filistinlilere karşı insan haklarına aykırı hangi eylemleri gerçekleştirmektedir? Cevap, İsrail, Filistinlilere karşı yerleşim yerleri inşa etme, topraklarına el koyma, sınırlamalar ve bazı bölgelerde aşırı güç kullanma gibi insan haklarına aykırı eylemler gerçekleştirmiştir. onuncu Irak hangi nedenle Kuveyt'i işgal etmiştir? Cevap, Irak, borçları ve petrol üretim kotalarına ilişkin anlaşmazlıklar nedeniyle Kuveyt'i bin dokuz yüz doksanda işgal etmiştir. on birinci Arap Baharı hangi ülkelerde yönetimlere karşı gösteri ve ayaklanmalara dönüşmüştür? Cevap, Arap Baharı, Tunus, Mısır, Libya, Yemen ve Suriye gibi ülkelerde yönetimlere karşı gösteri ve ayaklanmalara dönüşmüştür. C. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. bir. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de gerçekleşen müdahaleyle silahlı kuvvetler doğrudan ülke yönetimine el koymamış ancak hükümete baskı yaparak çeşitli kararlar almaya zorlamıştır. Bu süreçte hükümet de istifa etmiştir. yirmi sekiz Şubat sürecinde istifa eden hükümetin başbakanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Turgut Özal, B. Mesut Yılmaz, C. Necmettin Erbakan, D. Tansu Çiller, E. Bülent Ecevit. Cevap C. İkinci Cumhurbaşkanlığı seçimindeki tartışmalar Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından endişeyle izlenmektedir.
Türk Silahlı Kuvvetleri tartışmalara taraftır, laikliğin keskin savunucusudur ve gerektiğinde tavrını net bir şekilde ortaya koyacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Yukarıda ejmuhtıra olarak adlandırılan açıklama, hangi cumhurbaşkanının seçilmesi öncesinde yayınlanmıştır? A. Recep Tayyip Erdoğan, B. Turgut Özal, C. Ahmet Necdet Sezer, D. Abdullah Gül, E. Kenan Evren. Cevap D. bir ikinci Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.